İkinci mesele, ehli dünya diyorlar ki bize ahkâm-ı diniyeyi ve hakaik-i İslamiye'yi talim edecek resmi bir dairemiz var. Sen ne selahiyetle neşriyat-ı diniye yapıyorsun? Sen madem nefye mahkumsun, bu işlere karışmaya hakkın yok. Elcevap: Hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Siz dünyanızın usulünü, kanununu inhisar altına alabilirsiniz. Fakat hakaik-i imaniye ve esasat-ı Kur'aniye resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Belki bir mevhibe-i ilahi olan o esrar halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle o feyizler gelebilir. Hem de sizin o resmi daireniz dahi memleketteyken beni vaiz kabul etti, tayin etti. Ben o vaizliği kabul ettim fakat maaşını terk ettim. Elimde vesikam var. Vaizlik, imamlık vesikasıyla her yerde amel edebilirim. Çünkü benim nefyim haksız olmuştur. Hem menfiler madem iade edildi, eski vesikalarımın hükmü bakidir. Saniyen yazdığım hakaiki imaniyeyi doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim. Herkesi davet etmiyorum. Belki ruhları muhtaç ve kalpleri yaralı olanlar o edviye-i Kur'aniyeyi arayıp buluyorlar. Yalnız medarı maişetim için yeni huruf çıkmadan evvel haşre dair bir risalemi tab ettirdim. Onu da bana karşı insafsız eski vali o risaleyi tetkik edip tenkit edecek bir cihet bulamadığı için ilişemedi.